Günaydın.
Merhabalar.
Bugün Osman, İbrahim, Mert ve Berat'la artı diğer geleceklerle Klaipeda'ya yüzmeye gidiyoruz.
Hava eksi 6 derece.
Hava eksi 6 dereceymiş.
Aklımı sorma, çoktandır kayıp.
10 numara hissediyorum. Gelmeyen ipneler utansın.
Haberim yok. Haberim olmayan bir şeye yorum yapmayayım.
Ben arkada beni attılar. Tek başıma yolculuk yapıyorum burada. Yetim gibi hissediyorum. Onun dışı çok iyiyiz.
Benim de suya girmeyecek karılara bir çift lafım var. Utanın lan kendinizden. Özellikle Baran, İbrahim, Berat, Mert abi yaşından başından utan be. Kaç yaşında adamsın? Görüşürüz.
Evet, neredeyiz?
Anasını amındayız. Dağda, dağda.
Tren bekliyoruz.
Saat 6:36. Otobüs şey ne otobüs? Treni bekliyoruz. Buradan 2-3 saatlik bir yolumuz var. Yaklaşık 5 kişi burada. 3 kişi falan da arabayla. Arkadan da bizim yaşlı abimiz gelecek. Erken kalkamıyor. Sıkıntıları var. <laughs> Psikolojik sıkıntıları var.
Ama bazı ipneler gibi değil. O denize giriyor.
Aynen öyle.
Aynen aynen.
Gelişmeleri kaydedeceğiz. Beklemede kalın.
Karşı hiçbir elirim mesela hızlıca.
Sus bir dur. Neyse arkaya müzik koyarız zaten. Konuşalım.
Aynen aynen.
Evet şimdi nereye geldik? Klaipeda'ya geldik. Herkes sağ herhalde.
Evet.
Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Sabah saat 9. Oradan telefonu şarja marja koyacağız. Bir kahve içeriz. Oradan denizin yolunu tutarız herhalde.
Fatih aşkımın telefonunu şarj etmesi lazımmış. Tabii manita çok önemli. Değil mi? Aa, önce Fatih'in manitası değil mi?
Bu kadar konuşma yeter. İcraatta görüşürüz.
Ben senden büyüğüm ama. Yarram ye.
Feriye'yi anlamadım.
Feriye kim lan?
O Feri.
Feri miydi? Feriye değil miydi? Feri.
Şimdi nereye gidiyoruz? Kafeine gidiyoruz. Biraz dediğimiz gibi yere şarj edeceğiz telefonlar falan. Biraz da kahve içeceğiz. İşte benim manzaram.
Hayda.
<laughs> Hayda. Bir öpücük konduracağım Osman, nasıl kaldı?
Şimdi kafeine geldik. Burada kahve içiyoruz tek tek. Burada lavuk var. Bu da üçüncü lavuk.
Merhaba.
Söyledik. Öyle bekliyoruz.
Burada arkadaşlar, kaldık burada.
Anlat derdini.
Türk ehliyeti hiçbir yerde geçmiyor. Teşekkür ederiz. Türk olduğum için çok mutluyum. Devam.
Sen bu.
Senin siktiğimiz pezevenk, orospu çocuğu pezevenk.
Gerçekten bu.
Bunlar kesinlikle insan değil. Bir dakika abi, ben genetiğini çalıştım bu işin, ben biliyorum bu işi.
Pasaportumuz da çok güçlü. Her şeyi
Litvan lavuk.
Ya, kanka denize girmeyecek bir top var yanında.
Bu evet biliyorum.
Onu bir göstersene.
Bu bizim diğer elemanları getirdi.
Göstersene kardeşim.
Osmanlı'da <laughs> bir gecelik ilişkileri var.
Geçmiş geçmişte kaldı değil mi?
Geçmiş geçmişte kaldı.
Eskiler eskide kaldı değil mi?
Eskiler eskide kaldı.
Sen orada oturacaksın. Biz dördümüz böyle atlayacağız hep beraber. Götümüz donacak bu.
Ben daha da bir şey demiyorum.
Çay, çay, çay amına koyayım. Başka bir şey yok. Çay.
Bizim bu arkada diğer lavuklar var. Lavuk 1, lavuk 2.
1, 2.
Abim dur sen yorumla, ben sayayım.
4. Dur amına koyduğumun çocuğu, ben sayıyorum. Sana ne oluyor? Göt veren çocuğu.
İbrahim lavuk değil. Şurada bir lavuk daha var. Bir de onun arkasında başka bir lavuk var. İbrahim de girmeyeceğim diyordu. Şimdi girmek istiyor. Ona bir deniz şortu bulacağız ya da donla girecek ya da çıplak girecek. Üçünden birisi.
Yardan ayrı düşme.
Bekliyoruz hala. Şu an şeyin planını yapıyoruz. Nasıl gideceğiz? Oraya gidince karşıya nasıl geçeceğiz falan filan. Arada çünkü deniz var. Geçemeyeceğiz. Ya bu gece orada kalacağız ya da bir şekilde yapacağız bir şeyler artık.
Burası çok güzel. Çok rahat.
Bugün ne yapmayı planlıyorsun?
Bugün yüzmeyi planlıyoruz.
Yüzeceksin değil mi? Bazı karılar gibi değilsin.
Burada kalabiliriz.
Çantanda ne var senin?
İşte gerçek bir Karadeniz erkeği.
Bak bak.
Gerçek bir Karadeniz erkeği.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Nerelisin sen?
Güzel.
Rize.
Adrian.
What do you think, Adrian?
About what?
Today.
Good, good, good.
How was the trip?
How was your trip?
Very good.
What about the driver?
Yeah, designated driver.
The driver, very good driver.
Ernestas.
Very good. Nice. Six.
Ne diyorsun
Oğlum git oğlum. <laughs> So what?
Hmm?
What did you say?
Amına koyayım.
Oh my god.
And say dal.
Dal yarak, yeah.
Amına koy. Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım.
Ya bunu hep şuradaki pezevenk öğretiyor ya.
No.
Haberim yok.
No, ben
Do you know any Turkish words?
Konuş artık.
I learned some, but I forgot.
So
I should learn.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Adrian knows most.
Bulgar'ın teki Litvanyalı'nın tekine küfür öğretiyor amına koyayım.
You have been successfully assimilated, Adrian.
Yes.
You are now Alihan. Your name is now Alihan.
Götünü siktiğim orospu.
Yeter lan yeter! Yeter!
<laughs> Oh my god, say again. Say again.
Götünü siktiğim orospu.
My man.
So what you guys gonna do after here?
Aren't we gonna go to Nida?
Nida?
Yeah.
By car?
We probably go.
No. Probably no.
So you,
How much does it cost? Did you look?
For the car, it's 33 euros.
33 euros?
Euros. But per person it's 1.5, I think.
1.5.
Ferry is 1.5.
Yeah, Osman checked it.
Are you gonna go by train, bus?
Probably we'll take bus or we will just walk.
Because <laughs> it's not a <laughs> short walk.
Yeah, I know. Like we might walk for 30 minutes or something. Then
So you're not gonna go directly to Nida?
We can't. <laughs> There's a sea.
Yes.
I mean, like, the Nida is here. That's like far, far.
Yeah, but We might swim somewhere here too.
Oh, you want to swim like here?
Maybe if we can't go to Nida.
I was thinking we could go to Palanga.
Palanga.
Here. There, right here. There is a bridge, and you can maybe swim here.
Where's the Palanga?
It's North from here.
far away? Maybe, yeah, maybe.
There should be buses also, and I don't know if trains go there.
Okay. We will talk and decide.
But the train costs much?
Biz şimdi bunları konuşalım. Ondan sonra da kararımızı vereceğiz.
Evet, şimdi geldik. Biletlerimizi aldık. Diğer enayi arkadaşları bekliyoruz. Yanlış yerdeler, bulamamışlar yine.
Amınıza koyayım.
İnsanlar
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Galiba geç kalacağız. O yüzden girmemiz lazım.
Bize çıtırdan girelim.
Güle güle. Orada görüşmek üzere.
Etraf çek.
Harbiden şuraya gidiyoruz. Buna mı verdik ya?
Etraf çek.
1.7 euro.
1.7 euro. Yüzerdin bence sen.
Ben 1.5 euroya yüzerdim. Yüzer miydim? 1.5 euroya.
Yani 10 saniye falan sürecek galiba.
1.5 euro kaç? 4 tane kruvasanı yüzerim kanka.
10 saniye.
Yüzer miyim? Yüzer miyim?
Yüzerdik. Keşke buradan buraya gitme şey
Hayır, yüzmez.
Soğuk.
yapsaydık lan.
Oo fena çekiyor İbrahim ha. Vallahi beğeniler geldi. Beğeniler geldi.
Aman aman aman. Pu, pu. Aman aman. Eşeğden hayır hayır hayır. Asla asla asla.
2 kruvasanı yüzemezdim. Tamam geldik işte. Onun için açtık. Şuradan buraya geldik.
Evet.
Deminden şimdiye geldik.
Şuradan <laughs> deminden şimdiye geldik gerçekten. Şuradan şuraya. Kaç?
1.70 euro.
2-3 dakika sürmüş müdür?
Belki. O da beklettikleri için araba.
Diğer çocuklar daha şu bayağı karşıdaki limandan bindi. Şu an ne yapacağız?
Yürüyeceğiz. Simit çekeceğiz.
Ya yürüyeceğiz ya bir şey kiralayacağız. Ya da ortak noktada buluşacağız onlarla, bir bakacağız şimdi.
Yürüyeceğiz ya büyük ihtimal.
Ama şurası güzel. Biz.
Ne yaptık? Turistlerle konuştuk. Info almaya çalıştık.
Evet.
Bayağı bir yardımcı oldular sağ olsunlar. Sağ olsunlar.
Ama hiçbir işe yaramadı.
Evet.
Allah'ım.
<laughs> Bir sonraki otobüs 2 saat sonra dedi. 2 saat zaten otobüsü bekleyeceğiz. Üstüne 1 saat yol, 3 saat zaten geri dönmeye, yüzmeye vaktimiz kalmıyor. O yüzden
Sen de bizi nereye götürüyorsun şu an?
daha yakında görüyoruz. Şu an nereye gittiğimizi ben de bilmiyorum. Hiçbirimiz bilmiyoruz.
Yürüyoruz. Ormanın içinde yürüyoruz. Hiçliğe doğru.
İnşallah karşımıza deniz çıkar diye dua ediyoruz yani.
Aynen. Suyu gördüm mü atlayacağız. <laughs> Bakalım.
Kafi. Şu anlık öyle. Fenerbahçe!
Çıkıyorsunuz şu an. Video zaten.
Bir kar yağar ince ince.
İnce ince.
Herkes gider, biz kalırız, biz Galatasaray.
Biz kalırız. Biz Galatasaraylıyız. Yürüyoruz. Denize doğru.
Neyse adam gibi video çekelim.
Ormanın içinden yürüyoruz. Tam bir indie korku oyunu.
Oğlum basma ayağıma.
Özür dilerim canım.
Biz yürüyoruz. Gidiyoruz işte denize. Denize tekrardan güncellemelerle yanınızda olacağız. Fatih zaten bırakmaz güncellemesiz.
Evet. Asla.
Asla.
Bir öpücük adamlara.
Ha? Oh.
Evet, Ela eskortmuş arkadaşlar.
Update.
Neredeyiz?
Dağda.
Dağdayız dağda.
Dağda değiliz.
Bu sefer dağda değiliz abi.
Dağda değiliz.
Bu sefer dağda değiliz.
Ananı.
Ananı Baltık Denizi.
Gerçekten şu an filmde gibiyim ve özgürlük hissini sonuna kadar tadıyorum.
Oğlum şöyle bir selfie çekelim lan. Güzel duruyor. Poz verin, videodan alırız.
Göt verenlerimdir onlar benim. Piç kurularımdır onlar benim.
Ki bu yanımız bir sahilde.
Ah bir şey. Mert. Nerede o? Mert gelsene lan. Yarram.
Kimi? Sen bana bak.
Fatih'e bak, Fatih'e.
Benim ayaklar gitti bu arada.
Fatih o açılacak ha, ben diyeyim sana. Ha? O senin açılacak, ben diyeyim sana.
Evet. Bas. Bas.
Oğlum ayaklarım acayip bir şey şu an.
Diyor ki bu lavuk kim amına koyayım?
Bugün kaçtı?
15 Mart.
15 Mart 2025.
2025.
Erasmus öğrencileri olarak Şailü
Şaule.
Şaule Erasmus öğrencileri olarak Klaipeda'yız. Klaipeda'dayız ve Baltık Denizi'ne gireceğiz.
Hava 0 derece.
Hava
0 buz gibi.
Su eksi 10 derece falan. Dibini görmeyen.
Beyler duran adam değil bak, koşup dalıyoruz.
Duran erkek değil.
Var mı? Hayır.
Taş var mı?
Taş var mı?
Yok yok.
Taş var mı?
Yok yok.
Sen duramıyorsun. Hadi 3.
Hadi oğlum.
3, 2, 1.
I didn't tell them, but our sea goes like really far. You can. Take a dip!
Take a dip!
I didn't get that on video.
Taşaklarım donuyor lan.
Do that again! Again! Again!
Gel gel gel.
Perfect. How was it?
Cold.
Cold.
Fucking cold.
Fatih.
It's not cold.
How was it?
Easy for me.
Easy. Strong man.
But I can't feel my legs.
Berat, how was it?
It was so cold. I fell down trying to exit it because I cannot feel my feet.
Oh.
I can't feel my balls.
<laughs> Osman, how was it?
It wasn't cold for me.
Strong man.
Day, just a regular day.
I will touch you.
Just.
These guys are fucking crazy, man. I would never be able to do this. Perfect.
Evet. Çıktık. 5 kişi. Berat, ben, Emir, Osman ve Mert. Çok güzeldi. Su -10 falan.
Yok amma.
Vardı değil mi -10?
Vardı.
İlk girdik. 10 saniye sonra zaten bacakları hissetmemeye başladık. Bayağı iyiydi. Bir daha girerdik aslında da çıktıktan sonra bizimkiler bir daha girmedi. Çok iyiydi.
Evet. Ufak bir güncelleme.
Evet, Ela eskortmuş arkadaşlar.
Nasıl hissediyoruz beyler?
Gayet güzel. Ferahlatıcı.
Mükemmel.
Bu soğukta girmediğim için çok mutluyum.
Oğlum çok pişman olacaksın. Hayır.
Ben bu soğukta girdiğim için çok mutluyum.
Hava 0 derece. Belki de eksi de bilmiyorum.
Güneşe aldanmayın hiç.
Birçok uzvumu hissetmiyorum artık. Keyifli bir deneyimdi. Evet. Geri dönüyoruz. Güzel bir maceraydı. Yorulduk.
Çok güzeldi ya.
Üşüdük. Hayatta sadece bir kez yaşanabilecek bir şeydi bence.
Bence de ve abi çok güzel bir şey. Hiç unutamayacağım bir şey bu ya.
3 dakikalık yolculuğumuz
3 dakika bile yok belki.
Evet. Deminden şimdiye geldik.
Deminden demine
Bitti bile yolculuk. Güzeldi.
Daha akşam update'i var. Akşam Update'i yapıp büyük ihtimal kapatırız.
öyle. O zaman şimdilik bay bay. Gel yanımıza.
Evet, kapanış yapmayı Klaipeda'da unuttuk.
Trende de uyuyakaldık.
Trende yapacaktık. Trende de zaten bayıldı herkes.
Bayıldı.
9 çeyrekteyiz. Yurda yeni girdik. Çok güzel bir gündü. İnanılmaz bir hatıra kazandık.
Bayağı güzeldi. O zaman kapatalım.
Hadi kapanış yapıyoruz.
Bye.
Safada. Vem, vem, fuder, vem, vem, fuder, vem, vem, fuder, vem, vem, fuder, vem.
Vem fuder, vem, vem fuder, vem, vem fuder, vem, vem fuder. Vai xerequinha, toma, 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 toma. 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 Vem, vem fuder, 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 vem, vem fuder. Hoje eu vou te pegar firme, te deixar de perna bamba. Hoje eu vou te pegar, vou te deixar de perna bamba. Vai xerequinha, toma, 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 toma. Vai xerequinha, toma, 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 toma. Vem, vem fuder, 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 vem, vem fuder. Vem caixota preparada pra fuder sua safada. Vem sentando na piroca, sua piranha safada. Vem, vem fuder, vem, vem fuder, vem, vem fuder, vem.